Gulüm'den göç almasının sebebi okullarımızın gitmesidir. Çocuklarımız hani sabah erken gece karanlıkta kalkıp gidiyor. Öbürünün çocuğu büyük kendi başını geçindiriyor ama ufaklar gidemiyor. O yüzden de göç almak zorunda kaldılar. Okullarımız gitti. Bizim çok güzel bir lojmanımız vardı. Artık harabe oldu. İçinde çocuklar oynuyor. Bunu hani dile getirdik aslında ama sözümüz nereye kadar oldu? Yani bir de cemevimizde mesela gençlerimiz geliyor. Yeni yetmeler diyorlar ki Alevilik nedir? Anlatın bize. Ama biz de hani ta çocukluğumuzdan duymuş olduğumuz sözler gençlerimize bugünümüzde yetmiyor.
Evet.
Aslında genç dedelerimiz daha araştırmacı olsa, daha gençlerimizi yola çekseler, daha güzel olsalar bizim söylediklerimiz onları doyurmuyor artık.
Aynen.
Hani mesela daha anlatıcı olsa, genç dedelerimiz hani araştırsa, şey yapsa.
Araştırmacı dedelere ihtiyaç.
Aynen araştırmacı dedelere ihtiyacımız var bizim gençlerimizi bu yola çekmek için. Yoksa inançları kalmadı.
Aynen.
Hani ben inanıyordum dedeme, ebeme hani ama şimdiki gençler sana ufaktan kalkma çocuklar öyle bir soru soruyor ki cevap bile veremiyorsun onlara. Yani bu yüzden de araştırmacı dedelere de ihtiyacımız var. Bizim burada mesela Gulümmet'e gelen ziyaretçilerimiz Gulümmet'e ait bir eşya almak istiyor. Bir takı olabilir, bir süs olabilir ve bunların hiçbirini burada göremiyor. Daha önce de geldiler. Dediler biz Gulümmet'e anacak hani bir parça, bir eşya istiyoruz ama yok. Öyle bir şey olsa bazı insanlar da buradan sebeplenir. Gider alırsın getirsin burada satıcılığını yapar. Ana Hünkar Hacı Bektaş Veli'ye gidiyoruz. O onca satıcılar var. Onlar da sebepleniyor. Hani ileri boyutta bizim ümmetimiz daha da gelişmiş kapsamlı işler yapılmış olsa burada çok güzel olur.
Ama burada dedelere iş düşüyor diyorsun.
Yani gençlere düşüyor. Çok da
Genç dedeler artık eskisi gibi dedeler ben dedeyim deyip posta oturup da ona inanacak gençler yok.
dedeler de
Çünkü gençler daha ileri bilimsel anlamda anlatmak istiyorlar.
bilimsel istiyorlar.
Evet.
Artık teknoloji çağındayız. Ufacık çocuklar artık bizim oynadığımız süs eşyalarla oynamıyor, telefonlarla oynuyorlar, bilgisayarla oynuyorlar. Bunları da inandırmak için yani kalıcı bilgiler vermek.
Bir semah neden dönülür onun anlatılmasını istiyor gençler, değil mi?
Tabii ki. Yani siz bunu eğlence mi, ibadet mi?
Amacı nedir?
Bunu ayırmak lazım.
Kırklar semahı nedir?
Aynen.
Evet. Ya.
Biz bunu anlatamıyoruz. Diyor ki siz eğlence yani bunu eğlencelerde yapıyorsunuz. Biz anlatamıyoruz. Bizim diyoruz hani cemevlerindeki yaptığımız semah bunlarla kıyaslanamaz. Bu öyle değil. Ama anlatamıyorsun. Daha bunu inandırıcı Yani kültürlü, ileri görüşlü araştırmacı genç dedelere de ihtiyaçlarımız var.
Araştır.
Yolumuzu sürdürmeye bizim dedelerimiz yetiyor bizlere. Ama gençlere yetecek genç. Evet, gençlere yetmiyor. <laughs>
Teşekkür ederim. Gerçekten çok çok önemli.
Yani böyle.
Çok önemli.
Benim Kaan diyor ki anne anlat bana diyor, anlat. Ben anlatıyorum dedemin ebemin dediklerini ama hayır anne eksik diyor bu diyor. Bu bilgi bana eksik.
Doğru.
Hadi. Yani.
Tamam. Şimdilik tekrar devam edeceğiz. Ermusa'ya gideceğiz. Öbür tekkelere gideceğiz. Şimdilik buradan bu kadar.